Merhaba arkadaşlar. Fizik kavram yanılgılarında optik konusundan bahsediyorduk. Buradan devam edeceğiz. Optikte çıkan kavram yanılgıları sorularının bir bölümü de saçılım nedir, kırınım nedir, örnek olaylarda saçılımı, kırınımı ayırt etmekle alakalıdır. Gökyüzünün mavi görünmesinin sebebi ışığın saçılım olayıdır. Batan güneşin kırmızı görünmesi yine saçılımla ilgilidir. Bulutların beyaz görünmesi saçılım konusuyla ilgilidir. Güneş ışınları atmosferden geçerlerken azot, oksijen moleküllerin çarpışması ve rastgele saçılmasıyla bu olayı üretirler. Bu saçılım sırasında ışın her rengi aynı miktarda saçılmaz. Renk tayfının farklı saçılmalarıyla değişik görüntüler oluşur. Buna saçılma diyoruz. Yine örnek olaylarda kırılmaya örnek verelim. Bardaktaki kalemin, suyun içindeki kalemin e, görüntü olarak ki illüzyon örneğini verirken de bunu söyleriz. E, farklı görünmesi, kırıkmış gibi görünmesi kırılma olayıdır. Asfalt üzerindeki e, sıcaklıktan dolayı buharlaşmayı su gibi görmekte kırılmaya örnek bir durumdur. Evet. E, şimdi gördüğümüz yandaki görsellerde ışığın kırılma, kırınım ve prizmadan geçerkenki olaylarına bir modelleme göstermek istedik. Ee, bu modellemeler bize soru olarak hangisi kırınımdır, hangisi saçılımdır, hangisi ışık tayfı olayıdır gibi sorularla karşımıza gelebilir. Şimdi optikle ilgili söylediklerimizi bir özetleyelim. Ee, bir kavram yanılgısı, bir başka kavram yanılgısı ışık yılı ile ilgili. Işık yılı uzaklık ölçüsü müdür, zaman ölçüsü müdür gibi sorular gelebilir. Bu da sanırım yanlış hatırlamıyorsam fizik programlarında bir kavram yanılgısı olarak bahsediyor. Şunu bilmek lazım. Işık yılı uzunluk birimidir, ölçüsüdür, birimidir. Mesela beş ışık yılı uzaklıkta dediğimizde ışığın beş yılda alacağı mesafe kadar uzaklıkta olduğunu söyleriz. Bunun bir zaman birimi değil, uzaklık birimi olduğunu bilmek lazım. Işığın hızı ve sürati farklı kavramlardır. Bunu bilmek lazım. Işığın sürati evrensel bir sabittir, değişmezdir. Ha, bunun üzerine biraz duralım. Işığın hızı ve ortalama hızı vektörel bir değişkendir ve değişir. Biraz kafa karıştırıcı bir yer. Şöyle izah edersek çok güzel olacak. Sürat başka bir şeydir, hız başka bir şeydir. Bunu söylemiştik. Ee, Einstein'ın evrensel sabite ve meşhur formülü E eşittir mc kare formülünde de ışığın sürati evrensel bir sabittir, değişmezdir. Ortam değişse dahi ışığın sürati değişmezdir. Ancak Bir ortamdan diğer ortama geçerken o ortamların moleküler yapıları farklı olduğu için ışık sapma gösterir. Hız da vektörel olduğu için sürati değişmediği halde hızı vektörel bağlamda değişir. Bu konuyu böyle bilmek lazım. Bu alan eğitiminde değil ama fenin alan bilgisi kısmında soru olarak sorulmuştu. Buradan özetleyerek söyleyelim. Bir, ortam değiştiren e, bir ışığın, mesela havadan suya giren bir ışık demetinin ortalama hızı değişir. E, dalga boyu değişir. Nesi değişmez? Sürati değişmez. Bir de frekansı değişmez. Çünkü frekans kaynağa bağlıdır. Kaynak güneş olduğuna göre frekans değişmez dememiz lazım. Bir başka kavram yanılgımız elektromanyetik dalgalarla ilgili. Tüm elektromanyetik dalgalar ve elektrik ışık hızında devam eder, yol alır. Maxwell denklemlerinden biliyoruz. Örneğin cep telefonlarının çalışma sisteminde cep telefonunun sinyalinin uyduya çıkıp inmesi durumundaki hızı ışık hızıyla aynıdır. Ama radyo dalgaları ses dalgasıdır. Ee, mesela televizyonun çalışma prensibi elektromanyetik dalga ve ışık hızıyla ilişkilidir. Ee, bir başka konu elektrik kavram yanılgıları. Bundan aslında başka bir konuda biraz bahsettik. Ee, şimdi şunu konuşalım. Elektrik devresinde şurada gördüğümüz görselde bir kutuptan bir başka kutupa giden elektrikte ne oluyor? Atomlar mı hareket ediyor, elektronlar mı hareket ediyor, yoksa hiçbir şey hareket etmiyor, bir enerji mi akıyor? Bunu e, bilmek gerekiyor, öğrencilere de öğretmek gerekiyor. E, bir, şunu bilelim. Elektrik olayında atomlar hareket etmez, en azından akmaz. Hareket etmez kelimesi yanlış oldu. Öyle demeyelim. Akmaz diyelim. Elektronlar bir uçtan bir uca akmaz. Peki akan nedir? Akan enerjidir. Peki bu enerji nasıl oluyor? Bu tam bilinen bir şey değildir ama teoriler vardır. Bugün makbul olan, revaçta olan teori şunu söyler. Bir potansiyel fark oluştuğunda bir atom yanındaki atomla titreşim yapar. O titreşimde elektronlar ya da atomlar arası bir titreşmeyle o onu, o onu iter ve e, elektriksel devre boyunca bir enerji akımı söz konusu olur. Burada kavram yanılgıları bazında bilmemiz gereken şey, elektrik devresinde atomlar hareket etmez ya da akmaz diyelim. Protonlar, nötronlar, çekirdek akmaz. Ama bir titreşim içinde enerjiyi birbirlerine transfer ederler ve akan şey aslında enerjidir diye bilmek gerekir. Peki enerji üzerine, özür dilerim, elektrik üzerine kimler çalışmıştır diye bilim tarihi üzerinden bakacak olursak Faraday, Benjamin Franklin, Edison ve Tesla'nın isimlerini sayabiliriz.
Gelelim bir başka fizikteki kavram yanılgısı noktasına. O da dünyanın hareketleri. Bu da fen alan eğitiminde sorulmuş sorulardan bir tanesidir. Mevsimlerin nedeni nedir? Dünya güneşe yaklaştığında yaz, uzaklaştığında kış mı olur gibi sorulardan başlayalım. bir. Mevsimlerin nedeni nedir? Kavram yanılgısı şudur. Öğrenciler mevsimlerin nedenini dünyanın güneşe yaklaşması, uzaklaşması olduğunu zannedebilir. Kesinlikle böyle değildir. Evet, güneş ekliptik düzlem içinde bazen güneşe yaklaşır, bazen uzaklaşır. Ancak yaklaştığı zamanlar yaz olur, uzaklaştığı zaman kış olur bilgisi yanlıştır. Çünkü mevsimlerin bununla hiçbir alakası yoktur. Peki mevsimlerin oluşmasının yakınlık uzaklıkla, dünya ve güneş arasındaki yakınlık uzaklıkla bağlantısı yoksa neye bağlıdır? Tamamen coğrafya derslerinde gördüğümüz güneş ışınlarının dik veya eğik gelmesiyle alakalıdır. Dik geldiği zaman ki biz kuzey yarımkürede, varsayalım ki Türkiye'de değil yengeç dönencesinin üzerindeyiz. Bizim için yaz mevsimidir. O yaz mevsimi noktasında yengeç dönencesine dik geldiğinde en sıcak günler yaşanır. Tersine güney kutbunda isek de eğik açıdan dolayı, dünyanın eğik ekseninden dolayı oğlak dönencesine tam dik geldiğinde orası yaz yaşar. Kuzey yarımkürede kış yaşar. Yani bu dünya ekseninin eğikliğiyle alakalıdır. Peki şu soru geliyor aklımıza. Neden dünyanın güneşe yaklaşması, uzaklaşması bir ısı farkı oluşturmuyor? Bu çok zor bir soru. Ee, ama aklımıza takıldı, söyleyelim. Ee, güneş ışınlarının atmosfere geldikten sonra tutulması ısıyı oluşturur. Uzay boşluğu içinde ışık ya da ısı enerjisi soğurulmuyor. Bunun için uzaklık bu ölçülerde çok anlamlı bir etki üretmiyor. Ama çok büyük ölçülerde, yani bugünkü ekliptik düzlemin farkları değil, çok daha büyük ölçülerde olursa tabii ki üretir. Bu bağlamda <clears throat> Merkür'ün güneşe yakınlığıyla işte Uranüs'ün güneşe yakınlığı çok farklı. Bu da o gezegenlerin ışığı ve ısıyı almasından farklılaşması etki edebilir. Ama bu çok büyük uzaklık farklarında etki eden şekillerdir. Bir başka şey, mevsimleri oluşturan temel etken uzaklık mıdır? Değildir, açıdır diye söyledik. Dünya ekseni yılın tümünde aynı eksen eğikliğine sahip midir? Ha, bu da bir kavram yanılgısı olarak gelebilir, gelmedi. Bir, bir önceki gelmişti, bu da gelebilir. Şöyle zannediliyor, bir kavram yanılgısıdır. Öğrenciler zannedebilir böyle. Ee, dünyanın ekseninin bazen böyle kaydığı, bazen böyle olduğu, yani oynadığı, devamlı sabit kalmadığını düşünüyor. Böyle değildir. Dünya ekseni şöyle eğikliği yirmi üç buçuk derece sabit bir eğikliktir. Bu eğiklikte döner. Bu eğiklikte dönerken bazen kuzey yarımküreye, bazen güney yarımküreye, oğlak ya da yengeç dönencelerine dik gelir. Bu sabitlik bütün yıl boyunca değişmez bir yapıdadır. Yani dünya eksen bakımından oynak değildir, sabit bir eğikliğe sahiptir.
Peki ekinokslarda dünyaya dünyaya ışık dik mi geliyor? Ne zaman dik geliyor? Bunun hem fen eğitiminde hem coğrafya eğitiminde yeri var. Şimdi dünyaya ışıklar nerede ve ne zaman dik geliyor diye baktığımızda bizim için sonbahar ve ilkbahar ayları ekvator düzlemi için dik geldiği yerlerdir. Bizim için, ben de o kavram yanılgısını ben de yaptım. Bakın böyle tuttum. Hayır, böyle değildir. Devamlı eğiktir yirmi üç buçuk derece. Ekvatora dik gelir. Bize, yani kuzey yarımküreye dik geldiği zaman bizim için yaz olduğu dönemdir. Bu dönemde güney yarımkürede e, kıştır. Ha, onlar için tabii yer değişecek. Güney yarımküre için yaz olduğunda da bizim için kıştır. Eksen eğikliği sabittir ve bütün mevsimlerde, bütün aylarda aynı şekilde e, aynı şekilde durur, değişmez. Şimdi bunu da şurada bir görselle, bakın benim biraz önce yaptığım hatayı görselde yapmadık. Bakın şu pozisyon, bu görsel çok iyi olmuş. Çok güzel anlatıyor. Eğiklik devamlı aynı şekilde devam ediyor. Ve burada e, eksen değişmediği halde güneşin nereye dik geldiği pozisyon olarak değişiyor. Şimdi bu görselde bir şey düşünelim. Modellemelerin gerçekliğin ta kendisi olmadığını söylemiştik. Bu da bir modelleme, gerçeklik değil. Peki sizce bu görselde bir düşünelim, siz de düşünün. Ee, gerçeği yansıtmayan unsurlar neler? Eksen eğikliği doğru yansıtılmış. Nedir? Hemen söyleyelim. Mesela burada sanki dünya bütün anlarda güneşe aynı mesafedeymiş gibi gösterilmiş. Bu da aslında öğrencilerde kavram yanılgısı oluşturulabilecek, oluşturabilecek bir şeydir. Şimdi geldi aklıma. Mesela böyle bir görseli verebilir. Bu görseli gören bir çocuk şu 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 öncüllerden hangilerini zannedebilir der ve bu görseli içselleştiren bir çocuk Kepler'in söylediği gibi dünyanın hareketinin ekliptik, yani güneşe bazen yaklaşıyor bazen uzaklaşıyor olduğunu buradan çözdüremez. Peki böyle kullanmak yanlış mı? Şu yapılabilir. Modellemeler her zaman doğru orantısallığı yansıtmaz. Bunun için eğer böyle bir modelleme kullanıyorsak, bakın bunu kullandık ama burada ekliptik düzlemi çok iyi yansıtamıyor diye açıklama yapmakta fayda vardır. Ee, böyle de bir soru gelebilir arkadaşlar. Evet. Şimdi Kepler'e geldik. Kepler'in hareket yasalarıyla ilgili sorular da sorulabilir. Ee, bir yasa, her gezegen odak noktalarının birinde güneşin bulunduğu ya da güneş değilse de e, o sistemin güneşi neyse, ışık kaynağı neyse, güneşin bulunduğu bir ekliptik göründe, yörünge üzerinde hareket eder. Bu evrenin, e, Kepler'in bir yasasıdır. İki, bir gezegeni güneşe bağlayan Çizgi eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Üç. Bir gezegenin yörüngesi periyodunun karesi dolandığı ekliptik ana eksen uzunluğunun kübüyle doğru orantılıdır. Bu Kepler'in üç yasasını şimdi görselleştirmeye çalışalım. Evet, bu görselimizde çok güzel olmuş bu görsel. Mavi alanlar bir tanesi bir ölçüde uzunlamasına, diğeri ise yatay eksende uzuyor. Kepler diyor ki mavi alanlara baktığımızda diyelim ki üç günlük periyodu aldık. yirmi dört saat çarpı üç olduğunu varsayalım. üç günlük periyotta yakın mesafedeyken hızlı gider, uzak mesafedeyken yavaş gider. Ama bir tanesi uzak, bir tanesi yakın olduğu için ikisinin alan, yani e, bunu şey olarak integral hesabı olarak söyleyelim. İntegral düzleminde taradıkları alanlar eşittir diyor. Bu aslında çok dahiyane bir açıklama. Peki şunu düşünelim. Neden yakın mesafede olduğunda daha hızlı gidiyor? Çok basit bir mantığı var. Kepler diyor ki M bir çarpı M iki bölü R kare. Şimdi M bir güneş, M iki dünya bölü R kare diyor. R kare dediği iki nesne arasındaki uzaklık. Şimdi bu formülü yakın mesafe içinde, uzak mesafe içinde tuttuğumuzda M'ler değişmiyor. Ama alttaki bölen olarak R, yani uzaklık değişiyor ve karesiyle. Şimdi uzaklık azaldığında, yakınlaştığında çekim kuvveti artacak. Uzak mesafede ise çekim kuvveti azalacak. Bu da o gezegenin, bu örnekteki dünyanın ivmelenme ve daha sonrasında da o ivmeye göre hız e, parametresini, değişkenini değiştirecek. Özellikle şunu söyleyelim. <clears throat> Kepler'in ikinci yasası eşit zamanlarda eşit alanlar tarar diyordu. Bu da çekim kanunuyla hızlanması ya da yavaşlanmasıyla ilişkilidir. <clears throat> Evet. Bir başka kavram yanılgısıyla ilgili konuşmamız gereken şey ayın halleridir. Bir şuraya bir görsel koyduk. Bununla bir bakalım. Mesela sekiz Temmuz'da yeni ay hali, on altı Temmuz'da ilk dördün hali, yirmi üç Temmuz'da dolunay, otuz Temmuz'da son dördün halini görselleştirmeye çalıştık. <coughs> Evet. Şimdi gelelim kavram yanılgıları ile ilgili atom teorisinin tarihsel gelişimine. Atomun ne olduğunu teorisi var demiştik. Ama atomu hiç kimse göremedi demiştik. Hala hazırda da gören yok. Bu çok uh, efsunlu, çok e, dramatik bir şeydir. Göremediğimiz bir şey üzerinden bilim yapıyoruz. E, bu konuyu fen bilgisi öğretmeni gibi ya da bir bilim insanı gibi hakim olmayan, ya görmediğiniz şeyin üzerinden nasıl bilim yapıyorsunuz diye eleştirilebilir. Ancak görmediğimiz şeyler üzerinden de matematiksel akıl yürütmelerle görmememize rağmen bir takım kesinlikler yakalayabiliriz. Mesela bugün atomun nesnel karşılığını görmüyoruz ama tanecikli bir yapıda olduğunu matematiksel ilişkilerle görebiliyoruz. Peki <coughs> özür dilerim, bu ilişki tarihsel süreçte nasıl olmuştur diye baktığımızda atom fikrini ilk ortaya atan Leucippus ve Demokritos'tur. Bunlar Aristoteles'ten önceki presokratik filozoflardır. Atomcu felsefeyi milattan önce dört yüzler civarında ilk defa bunlar başlatmışlardır. Maddenin atom adı verilen, ki Yunanca'da bölünemez demektir atom, yapılardan oluştuğunu söylerler. Bu fikir belli bir süre uykuya dalmıştır. Çok da itibar edilmemiştir. bin sekiz yüzlerin başında Dalton, belki onlardan okuyarak, belki hocalarının söylediği bir şeyle bu atom fikrini canlandırmış, daha bilimsel bir hale getirmiştir. Ve atom teorisinin modern zamanlardaki ilk kurucusu Dalton'dur. bin sekiz yüzlerin başıdır. Daha sonrasında Thomson üzümlü kek şeklinde göstermiştir. Daha sonrasında Rutherford'un bir yaklaşımı, atom modellemesi vardır. Daha sonra bin dokuz yüz on beşlerde Niels Bohr ve en sonunda da bugün modern elektron bulutu dediğimiz teori ortaya çıkmıştır. Şimdi bunları tek tek görselleştirerek göstermeye çalışalım. Bakın burada görselimizde Demokritos'un çok yalın ve tek parça olarak gösterdiği atom modeli. Daha sonrasında Dalton atom modeli. Dalton artık bunların ilişkilerinden bahsediyor. Evet, şimdi gelelim, devam edelim ve Thomson'un üzümlü kek modelini görüyoruz görselimizde. Bakın burada neyi göstermeye çalışmış? Atomun içindeki elektronlarla dağılım yapısına yeni bir bakış açısı getirmiş. Tabii bu bizim için çok yeni bir şey değil ama Dalton'un dönemi için düşünürsek bir yenilikçi bakış açısıdır. Daha sonra Rutherford atom modeli vardır. En sonda, evet, şu anda görselimizde Niels Bohr'un atom modeli var. En altta da böyle karışık renklerde bir şey görüyoruz. Bu da modern bulut teorisidir. Modern bulut teorisi ya da modern bulutsu elektron teorisi kuantum fiziği ile çok alakalıdır. Heisenberg'in belirsizliğini duymuşsunuzdur. Heisenberg E, elektronun yeri ve hızının aynı anda ölçülemeyeceğini söylüyor. Bu da aslında e, bizim mikro ve makro evrende, burada mikro evrende e, bir takım sınırlılıklarımız olduğunu ifade ediyor. Ne demek bu? Mesela elektron mikroskobuyla biz elektronun yerini tespit etmeye ya da atomdaki yapısını tespit etmeye çalıştığımız zaman o elektron mikroskobunun gönderdiği elektronların onu hızlandırdığını, yapısını değiştirdiğini söylüyor. Bunun için de yeri tam olarak bilinemeyeceğini ama bulutsu e, olasılıklarla ilgili bir matematiksel ilişki olduğunu söylüyor. Bugün de böyle e, kabul ediliyor. Belki ileride değişecek, başka türlü bir varsayım ortaya atılacak. Arkadaşlar, Niels Bohr'un atom modeli ve modern bulut atom teorisini konuştuk. Şimdi bir başka konuya geçeceğiz. Yine kavram yanılgılarında karşımıza çıkabilecek fizik bilimine katkı sağlayan insanlar. Bu da soru değeri taşıyor. Karşımıza gelebilir. Tarihsel süreçte baktığımızda fizik bilimindeki ilk karakter Aristoteles'tir ve mekanik, dinamik konularına düşünceleri uzun süre milattan önce beş yüzden bin altı yüz, milattan sonra bin altı yüzlere kadar iki bin yüz sene civarında hükmetmiştir. Bir başka şahsiyet Arşimet, suyun kaldırma kuvveti ve su burgusu Arşimet'e aittir. Bir başka kişi Aristoteles, Mısır'da dünyanın çevresini, bu sorulabilir, Ee, o günkü teknolojiyle bir matematiksel hesaplamayla ölçmüştür. Ptolemaios, İslam dünyasındaki doğudaki adıyla Batlamyus, Helenistik dönemde yaşamış ve kozmolojiyle, mesela Aristoteles dönemindeki e, dünya merkezli güneş onun etrafında dönüyor kurgusu aslında Batlamyus tarafından matematiksel olarak çalışılmıştır. Biruni ya da Beyruni yine kozmoloji üzerine çalışmıştır. Kozmoloji nedir? Bir daha söyleyelim. Dünyanın, güneşin nasıl olduğu, evrenin yapısı, yani evren bilimdir kozmoloji. İbni Heyzem optik üzerine çalışmıştır. Galileo, artık bu İbni Heyzem'den sonra bilimsel devrim yıllarına geliyoruz, bin altı yüzlü yıllara. Galileo mekanik, dinamik ve ayın gözlemi üzerine çalışmıştır. Kopernik güneş merkezli kozmoloji ilk defa kitabında yayınlamıştır. Tycho Brahe Kopernik'in hocasıdır ya da daha kıdemlisidir diyebiliriz. Tycho Brahe'nin gözlemlerinden daha sonra Kepler faydalanmıştır. Takiyüddin Osmanlı'da bin altı yüzlerde yaşamış bir şahsiyettir. Bir rasathanenin kurulmasına öncülük etmiştir. Ancak daha sonrasında bu rasathane bir takım olaylardan dolayı topa tutulmuş, yıkılmış, işte bu tür şeylerle ilgilenilmemesi gerektiği üzerinden bir bakış açısıyla, hatta söyleyelim o dönemde tesadüfen bir veba olayı oluyor. İşte yıldızları gözlemlemenin bu tür şeyler, bahtsız şeyler yapabileceği gibi bir takım dogmatik fikirlere kapılınıyor ve maalesef çok başarılı bir e, kozmolog olan Takiyüddin'in e, gözlemleri de intikaya uğruyor, kesintiye uğruyor. O dönemden sonra da astronomi üzerinde çok etkili çalışmalar göremiyoruz bin altı yüzlerden sonra Osmanlı'da. Kepler, kozmolojik hareketler ve biraz önceki e, dakikalarda bahsettiğimiz yasaları oluşturmuştur. Newton hareket ve mekani, e, matematiği, e, özür dilerim, hareket ve mekaniği matematiksel bir açıklamayla e, ifade etmiştir. Meşhur kitabı vardır. Yine optik konusunda Newton'un çalışmaları vardır. bin yedi yüzlerin sonunda bin sekiz yüzlere geldiğimizde Faraday'ın elektrik çalışmaları vardır. Maxwell elektromanyetizma ve çok ayrı bir alan ama kinetik gaz teorisi de Boltzmann ve Maxwell'e aittir. Bir başka şahsiyet hepimizin bildiği Einstein, bin dokuz yüzlü yılların başında özel ve genel görelilik teorisinin e, kuramcısıdır. Schrödinger kuantum teorisi, Heisenberg kuantum teorisi, Niels Bohr yine kuantum teorisiyle modern e, fizikle alakalıdır. Evet, gelelim fizikteki bir başka kavram yanılgısı bölümü ısı ve sıcaklık. Şimdi buradan da çok soru soruluyor. İlk önce tanımlayalım. Sıcaklık bir maddeyi oluşturan taneciklerden bir tanesinin ortalama kinetik enerjisini ifade eden dolaylı ölçüm değeridir. Tüm taneciklerin ortalama enerjisinin göstergesi olarak da ifade edilir. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Mesela koltuğumuzun altından, ağzımızdan termometre ile ölçülen şey sıcaklıktır. Hava durumunu sunan spikerlerin bahsettiği şeyler sıcaklıktır. Mesela yarın Ankara hava sıcaklığı otuz derece olacak dendiğinde bahsedilen şey ısı kavramı değil, sıcaklık kavramıdır. Isı ise bir maddeyi oluşturan taneciklerin hareket enerjilerinin toplamıdır. Isı bir enerjidir. Transfer olmayan bir ısı ölçülemez. Mesela durgun, durduğu yerde bu nesnenin ısısı ne kadardır diye hesaplanamaz, ölçülemez. Ancak bir nesneden bir nesneye transfer edilen ısının enerji farklılaşması ölçülebilir. Bir nesnede var olan ısı ölçülemez demiştik. Ancak iki nesne karşılaşınca temas, reaksiyon gibi ilişkiler sonucundaki ısı transferi ölçülebilir. Bu da e, delta Q ifadesidir. Derslerimde çok e, hatırladığım ve buraya da katkı sağlayacak bir şey. Öğrencim e, bir gün dedi ki, e, hocam dedi ısıyı ölçemiyoruz diyoruz ama Q ölçüyoruz falan formülü söyledi. Ben dedim ki oradaki Q, Q mu delta Q mu dedim. Hemen fark etti. Hocam dedi biz aslında ısıyı değil ısı transferini ve farklılaşmasını ölçüyoruz dedi. Bu da iyi bir ipucudur. Bizim orada bir kalorimetre kabında ölçtüğümüz şey ısının yalın hali değil, delta Q olarak ısının transferidir. Evet.
Ee, ısı ve sıcaklığı yüksek, yani ısı nasıl hareket eder bunu biliyorsunuz aslında ama söyleyelim. Isı kesinlikle sıcaklığı yüksek yerden düşük olan yere doğru iletim, iletimi olur. Bir maddenin ısısından bahsedilemez, ısı transferinden bahsedilir demiştik. Ama maddenin sıcaklığından bahsedilebilir. Sıcaklık ısı gibi değildir. Mesela vücut sıcaklığından bahsedebiliriz. Ankara'nın sıcaklığından bahsedebiliriz. Şimdi şu görselimizde tablolaştırdık. Isı için ne diyelim? bir. Enerjidir. iki. Toplam enerjidir. üç. Sembolü Q'dur. Birimi kaloridir. Bir başka birim kullanım alışkanlığı jüldür. Isı transferi e, kalorimetre kabında ölçülür. Gelelim sıcaklığa. Sıcaklık dolaylı bir ölçümdür. Ortalama enerjidir. Ee, aslında enerji bile değildir. O enerjinin dolaylı gösterimidir. Sembolü T ile, temperature'ın T'si olarak gösterilir. Birimi santigrat, Kelvin veya Fahrenheit'tir. Termometre ile ölçülür. Burada da görselimizde ısı transferi ve sıcaklığın farkını göstermeye çalıştık. Evet, bugünkü dersimizde fen eğitiminde fizik bağlamında çıkabilecek tarihsel gelişimlere ve kavram yanılgılarına yer vermeye çalıştık. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar kimya konusundaki kavram yanılgılarına değineceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum.